Herkese selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Sınavlarınız kolay geçsin. Hepinize iyi dileklerimi iletiyorum ve Ekim 2025 astrolojik döngülerden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Ekim 2025'te bir başta 7 Ekim'de bir Koç dolunayı bekliyoruz. Daha sonra da ayın sonunda bir yeni ayımız olacak. Bunların etkileri bizlere nasıl olacak? Genel olarak Ekim ayı döngüsü nasıl geçecek? Bunlardan bahsedeceğim. Notlarımı aldım sizler için. Ekim 2025 gökyüzü bizlere denge, ilişkiler ve dönüşüm alanında kapıları aralıyor arkadaşlar. Güneş Terazi burcunda ilerlerken ben ve biz konularında sınırları dengelememizi isteyecek. Merkür'ün Akrep'e geçişiyle birlikte zihinler derinleşecek ve Plüton'un ileri hareketiyle de dönüşüm kapıları açılıyor arkadaşlar. Ay sonunda da dediğim gibi Terazi yeni ayı bekliyoruz. Bununla beraber ilişkiler, uyum ve adalet konularında güzel paylaşımlar yaşayabiliriz. Unutmayın, her doğum haritası kişinin parmak izi gibidir. O yüzden kendi doğum haritanızda danışmanlık almanız sizler için daha çok fayda sağlayacaktır. Bunlar genel etkilerdir sadece. Eylül'de yaşadığımız tutulmaların etkileri hala devam ediyor arkadaşlar. Yani bu demek ki Ekim ayında, Eylül ayında var olan tutulma sonrası dengeleri oturtma ve sonuçları görme zamanı. Şimdi Koç dolunayı olacak dedik. Bu Koç dolunayda ben ve biz arasındaki dengeler test edilecek arkadaşlar. İlişkilerde özgürlük ihtiyacı ile bağ kurma isteği artacaktır. Duygularınızı en uç noktalarda hissedebilirsiniz. Cesaret ve öfke birbirine karışabilir. Burada size tavsiyem dilinize sahip çıkmanız, daha sabırlı olmanız ve içsel gücünüzü sağlıklı bir şekilde ortaya koymanız. Hani öfkeyle değil de daha sağlıklı bir şekilde onu krizi fırsata dönüştürün yani. Terazi yeni ayında da ilişkiler, ortaklıklar ve adalet teması öne çıkacak. Barış, anlaşma, uyum için güçlü bir fırsat. Güzellik, estetik ve sanatla ilgili girişimler destekleniyor Ekim ayında. Tavsiyem bu yeni ay zamanlarında özellikle niyetlerinizi yazmanız, sesli olarak söylemeniz, yazmak da bir şifa yöntemidir <clears throat> biliyorsunuz. Ama en azından sesli olarak ifade edin. Kendinize bir 5 dakika zaman ayırarak yalnız başınıza bu niyetlerinizi gözden geçirin. Ve kalbinizde lütfen rica ediyorum barışa yer açın arkadaşlar. Şimdi toparlarsak eğer Ekim ayındaki genel etkileri, ilişkilerde bir denge arayışı olacak. Bu net. Zihinsel derinleşme Merkür Akrep'te demiştik. Plüton'un ileri hareketiyle de bastırılmış duygularınız açığa çıkabilir. Koç dolunayı aman dikkat diyorum. Venüs Terazi'de de aşk, uyum, estetik alanında umut ediyorum birçok kişinin kapısı güzel çalınır.
Ekim denge kuran, ilişkilerini şifalandıran, içsel gücünü ortaya çıkaran bir ay olacak inşallah. 12 burca nasıl etki ettiğini de paylaşacağım. Ekim ayının enlerini de paylaşacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenip takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Destek çıkalım ki ben de onunla motive olayım ve size daha fazla içerikler üretebileyim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sevgi ve ışıkla kalın. Görüşmek üzere.